Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize tüm Kutsal Kitap programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Günlük çalışma programımızın yeni bölümünde Yaratılış'tan Vahiy kitabına kadar tüm Kutsal Kitap üzerine çalışıyoruz. Pazartesiden Cuma'ya kadar. Tevrat, Eski Ahit ve Yeni Ahit'in ilk kitabı olan Yaratılış kitabı çalışmamızda sekizinci bölüme geldik. İncil'inizi hazırlamanızı ve çalışmaya katılmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa lütfen molalar sırasında ekranda görüntülenecek adresleri kullanarak bizimle iletişim kurun. info et kutsal yazılar nokta com. Önceki bölümleri incelemek istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. kutsal yazılar nokta com. Bölüm başında konuğumuz Rabbin hizmetkarı, burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rab sizi bereketlesin.
Aramızda olmanızdan onur duyuyoruz. Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Yusuf kardeş, önceki iki bölümde tufan ve Tanrı'nın bunu nasıl gerçekleştirdiği hakkında konuşuyorduk.
Evet.
Dünyaya karşı uyarısı, aynı zamanda hizmetkar Nuh ve ailesine verdiği söz, bu ailenin desteklenmesi, Nuh ve oğulları gemide. sekizinci bölüm şu sözlerle başlıyor. Sonra Tanrı Nuh'u ve gemideki evcil ve yabanıl hayvanları anımsadı. Yeryüzünde bir rüzgar estirdi. Sular alçalmaya başladı. Enginlerin kaynakları, göklerin kapakları kapandı. Yağmur dindi. Sular yeryüzünden çekilmeye başladı. yüz elli gün geçtikten sonra sular azaldı. Gemi yedinci ayın on yedinci günü Ararat dağlarına oturdu. Lütfen bu ayetler hakkında yorum yapın. Özellikle birinci ayet. Sonra Tanrı Nuh'u ve gemideki evcil ve yabanıl hayvanları anımsadı.
Tanrı'nın sadece bir antlaşma yaptığı kişi olarak Nuh'u değil, ayrıca bölüm altı ve bölüm dokuzda gördüğümüz gibi hatırlamamış olması harika. Ama Bütün hayvanları, çiftlik hayvanlarını ve kuşları da hatırladı ve bu bize Yunus kitabında dörde on birde Tanrı'nın Yunus'a şöyle söylediğini anımsatır. Ben Ninova'ya, o koca kente acımayayım mı? O kentte sağını solundan ayırt edemeyen yüz yirmi bini aşkın insan, çok sayıda hayvan var. Mezmur otuz altıda mezmur yazarının söylediği gibi insanı da hayvanı da koruyan sensin ya Rab. Sevgin ne değerli ey Tanrı. Nuh'u hatırlayan, ayrıca onunla birlikte olan vahşi ve çiftlik hayvanlarını da hatırladı. Böylece hepsi gemiden çıktığında birlikte yeni bir dünya başlatacaklardı.
Tanrı'nın egemenliğini vurgulamak istiyorsak, göklerin pencerelerini açtığında ve sonra göklerin pencerelerini kapattı.
Evet. Doğru.
Ayrıca Nuh'a olan yüreği.
Doğru.
Lütfen bize Tanrı'nın egemenliği ve Tanrı'nın yüreğinden bahsedin.
Özellikle yaratılış bize Tanrı'nın egemenliğini anlatan en önemli kitaplardan biridir. Seçimdeki egemenliği. Bunu neden seçti ve seçmedi? Çünkü o egemen. Çünkü o egemendir. Elbette bu kimseye haksızlık yapacağı anlamına gelmez. Aksine kimseye haksızlık edemez. Ama Tanrı'nın seçim yapma egemenliği var mı? Yaratılış kitabı buna mükemmel şekilde odaklanır. Mesela bize İsmail ve İshak'ı anlattığında, bize Yakup ve Esav'ı anlattığında bunun gibi Tanrı egemendir. Ancak Tanrı'nın yüreğiyle ilgili harika şey, egemenliğinin açıklanmaması gerektiğidir. İncil'in açıkladığının aksine Tanrı bir kişiye haksızlık eder mi? Tam tersi, çünkü o layık olmayanlara verir. Ancak layık olan birini mahrum etmez. Tanrı egemendir. Kibar bir kalbi vardır. Yüreği ne kadar iyi.
Kesinlikle. Gökler dünyadaki yargıyı sona erdirmeye karar verdiğinde İncil bize şöyle diyor. Yeryüzünde bir rüzgar estirdi. Sular alçalmaya başladı. Enginlerin kaynakları, göklerin kapakları kapandı.
Öyle.
Tanrı'nın doğaya ve rüzgara ilişkin egemenliği. Sonra dördüncü ayet hakkında yorum yapmak istiyorum. Gemi yedinci ayın on yedinci günü Ararat dağlarına oturdu. on yedi yedi. Bu sayılarda ne görüyorsunuz? on yedi yedi iyi numaralar.
Fakat ben başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sadece tarih değil, coğrafyadan da.
Evet.
Zaman ve yer. Ararat dağlarında şöyle diyor, Ararat kelimesi yüksek kutsal dağlar anlamına gelmekte. Bunlar bize Mesih'i hatırlatıyor. Gemi Mesih'in bir görüntüsüdür demiştik.
Evet.
Tanrı'nın gazabının yukarıdan aşağı doğru inmesi, bizleri de içeren günahkarların temsilcisi olarak ona dayandı ve Mesih'ten nefret edenler de tüm nefret ve gazaplarını Mesih'i gördüklerinde onun üzerine döktüler. Aynı şekilde de tufanda gemi sular tarafından yükseltildi ve en büyük zirveye yerleştirildi.
En büyük zirve.
Doğru.
Sonra Ararat, kutsal en yüksek topraklar anlamına gelir. Yaklaşık beş buçuk kilometre yüksek olduğu söylenir.
Doğru. beş bin altı yüz altmış metre.
Evet, nefes kesici bir şey ve görüntü iyi bilinen şarkının dediği gibi dalga bizi onun üstünde tutar.
Evet.
Tarihten bahsetmiştiniz. Aslında bu tarih muhteşemdir. Neden? Mesih o gün ölümden dirildi. Bunun Mesih'le ilişkisi nedir? Perşembe günü fısıhtı ve fısıh kurbanı on dördüncü gün verilir. Ve on beşinci gün, Cuma günü yenir. Ve on altıncı gün Cumartesi Mesih mezarın içindeydi. on yedinci günde Mesih aynı ayın on yedinci gününde ölümden dirildi. Ama birileri bunun ilk ayda olduğunu söylerdi ve onunla aynı fikirdeyim. Ancak yedinci ayın ilk aya dönüştüğünde unutmamak gerekir. Evet.
Doğru.
Onu nerede buluruz? Mısır'dan Çıkış on ikinci bölümde.
Bu ay sizin için ilk ay, yılın ilk ayı olacak.
Evet. Yani İbrani takvimi ile eski Mısır takvimi arasında Tanrı'nın anlatmak istediği gibi altı aylık bir varyans olduğu biliniyor. Onlarla tekrar baştan başlayacak. Firavun'un kölesi oldukları geçmiş sayılmayacak. Bu ay başlayacağız. Bu ay sizin için ayların başlangıcı olacak. Bu ay sizin için ilk ay, yılın ilk ayı olacak. Mesih'in ayın on yedinci günü ölümden dirilmesiyle geminin Ararat dağlarının zirvesine yerleşmesi, yedinci ayın on yedinci gününe denk gelmesi aynıdır. Bu böyledir.
Kesinlikle böylece Paskalya on dördüncü günde olur.
Doğru.
Ve gemide on yedinci günde zirveye oturdu.
Doğru.
Yani üç gün sonra. Üçüncü günde o tekrar dirilecek. Fısıh kurbanı Mesih'in ölümünden bahseder. Ancak Ararat dağlarında dinlenmeye gelen gemi Mesih'in dirilişinden bahseder ve Mesih'in görkemi.
Doğru.
Tanrı'nın egemenliğinin önündeyiz. Coğrafya konusundaki egemenliğinden bahsettiniz ve tarih.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yani tarih konusunda da otoritesi var ve coğrafya. Aslında tüm İncil bir mucize.
Sahiden de öyle.
Bu kitaptaki her kelime bir mucize.
Evet, doğru.
Peki nasıl sözel bir ilham olmadığını söyleyebiliriz?
Doğru.
Buradaki her sözcük Mesih'in ölümünü ve dirilişini yansıtıyor.
Doğru.
Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.
Altıncı ayette aynen şöyle diyor. Kırk gün sonra Nuh yapmış olduğu geminin penceresini açtı.
Lütfen devam edin.
Aslında kırk günlerin formülasyonu İncil'de sık görülür. Kırkların tamamını hatırlayamayacağım ama bazılarından izleyicilerin kendilerinin araştırmalarını sağlamak için burada bahsedeceğim.
İzleyicinin ödevleri var.
Evet, evet, evet.
Tamam.
İncil'de kırk günün on iki formülasyonu ve genel olarak kırk gün formülasyonu insan testinden ya da genel bir test ve denemeden bahseder.
Tamam.
Evet, bu yüzden, bu yüzden burada kırk gün okuduk. Yaratılış ellide Yusuf'un mumyalanışı hakkında okuduğumuzda kırk gün sürdüğünü okuyoruz. Musa, Musa dağa çıktığında kırk gündü. Casusları kırk gün boyunca da gönderdiklerinde Golyat, yaşayan Tanrı ordusuna meydan okurken kırk gün sürdü. Elişa'nın güçlenişi kırk gün sürdü. Yunus Ninova'da seslendiğinde kırk gün sonra dedi. İsa Mesih'in şeytan tarafından denenmesi kırk gün sürmüştür ve son olarak Mesih öğrencilerine dirilişinden sonra kırk gün göründü. Bunlar çoğu.
Doğru.
Fakat bahsetmediğim şeyler var. Daha fazla örnek vermeyeceğim. Ancak izleyicinin onu kendisi için aramasına izin vereceğim. Bu on ikiden biliyoruz ki kırk sayısı insanlar için bir denenmedir.
Başarısız oldu.
Evet, insan ne zaman test edildiyse başarısız oldu.
Kesinlikle. İnsanlık başaramadı.
Doğru.
İncil şöyle diyor. kırk gün sonra Nuh yapmış olduğu geminin penceresini açtı. Kuzgunu dışarı gönderdi. Kuzgun sular kuruyuncaya kadar dönmedi.
Evet, dönmedi.
Bir haberci. Bu haberci nedir? Kuzgun.
Evet, evet.
Bir kuzgun gönderdi.
Doğru.
Sonra suların yeryüzünden sulanıp sulanmadığını görmek için ondan bir güvercin gönderdi. Bunun üzerine Nuh suların yeryüzünden çekilip çekilmediğini anlamak için güvercini gönderdi. Güvercin konacak bir yer bulamadı. Çünkü her yer suyla kaplıydı. Gemiye Nuh'un yanına döndü. Nuh uzanıp güvercini tuttu ve gemiye yanına aldı. Yedi gün daha bekledi, sonra güvercini yine dışarı saldı. Güvercin gagasında yeni kopmuş bir zeytin yaprağıyla akşam geri döndü. O zaman Nuh suların yeryüzünden çekilmiş olduğunu anladı. Önce bu görevden bahsedin. Kuzgunun önden gitmesinin misyonu. Sonra gidip geri dönen güvercinin misyonu. Ardından gidip zeytin yaprağıyla birlikte geldi.
Sonra dışarı çıktı ve dönmedi.
Dışarı çıktı ve geri dönmedi.
Evet. Buradaki çift görüntüyü açıklamama izin verin.
Devam edin.
Ee, kuzgun ve güvercinde inanlıların iki farklı doğasını görüyorum. Ya da düşmüş olan inanlı insana Rabbin yeni ve farklı bir doğa vermesini. Kuzgunda düşmüş olan doğasının ve güvercinde yeni aldığı doğasının resmini görüyorum. Örnek olarak Orpa ve Rut'un Resmini görüyorum. Evet.
Tamam.
Orpa tereddütlüydü ve ve bu Rut'un kitabı bölüm birde belirtildi.
Rut kitabı bölüm birde.
Naomi ile Yahuda topraklarına dönmek ve ülkesine geri dönmek arasında tereddüt etti ve Kemoş'a, tanrılarına ve halkına döndü ve kesinlikle sonsuza dek öldü. Ancak Rut güvercini yeni doğayı temsil eder. Yani Rabbimiz Boaz'ı Nuh'un güvercinle yaptığı gibi kullandı. Elini uzattı ve onu gemiye getirdi. O yorgun geldi. Ayağını koymak için bile yer bulamadı. Moab ülkesinde güvencesiz olmayan Rut gibi hissediyor. Moab ülkesinden döndüğü söyleniyor. Gerçekten döndü mü? Moab'dan başka bir ülke görmedi ve o yorgundu. Böylece döndü, Boaz elini tuttu ve onu getirdi. Bu bir metafor.
Böylece ilk görüntü iki doğanın görüntüsüdür.
Doğru.
Kuzgun düşmüş doğayı temsil eder.
Doğru.
İnsandaki.
Evet.
Fakat güvercin yeni doğayı temsil eder.
Tanrı'dan aldığımız.
Tanrı'dan aldığımız.
Kesinlikle.
Tamam.
Ayrıca kuzgunun ruhu, kirli ruhun görünümü gibi. Şu anda işte olan ruh, itaatsizliklerin oğullarında.
Doğru.
Adem'den İsa Mesih'in gelişine kadar dünyada kontrolü elinde bulunduran. Kuzgun çalışıyor ama güvercin onları nereye koyacak ve nerede kalacaktı?
Ayağını koyacak bir yer bulamadı.
Kutsal ruhun bedensel bir biçimde kaldığı ilk kişi bir güvercin gibi kaldığı, evet vaftizinde.
Mesih'ti. Kesinlikle.
O Rab İsa Mesih'tir. Bu yüzden kuzgun dört bin yıl boyunca istediği gibi çalıştı. Tüm evrene hükmetti ancak Adem'den Mesih'in gelişine kadar dört bin yıl boyunca güvercin ayağını koyacak bir yer bulamadı.
Güvercin kutsal ruhu temsil ediyor.
Evet doğru.
Tamam.
Daha sonra kendisi için küçük bir yer buldu. Böylece zeytin yaprağıyla Nuh'a döndü. Bu Mesih'te bulunan kutsal ruhtur. Günümüzde Mesih'teki bütün inananlarda yaşar. Gerçeğin bildirisini, kurtuluşunuzun müjdesini duyup ona iman ettiğinizde siz de vaat edilen kutsal ruhla onda mühürlendiniz.
O zaman kutsal ruhun bir tapınağı haline geldik.
Evet, kesinlikle.
Tamam.
Tamam, o zaman üçüncü seferde güvercini gönderdi ve kuş ona dönmedi çünkü her şey yerli yerine geçmişti. Bu tıpkı kilisenin göğe alınacağı zaman olacak şey gibi. Son günlerde diyor Tanrı, bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim.
Tamam.
Mesih'in krallığı döneminde Tanrı'nın kutsal ruhuyla dolu olmayan bir nokta olmayacak.
Kutsal ruhun bir keresinde Pentekost'ta insanların üzerine döküldüğünden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Ve şimdi kilisede kalıyor ve yaşıyor mu?
Doğru.
Ve o tekrar dökülecek.
Tüm insanlığın üzerine.
Tüm insanların üzerine mi?
Evet.
Yoel ikinci bölümdekilerin gerçeğe dönüşmesi.
Doğru. Doğru.
Öyleyse şimdi ruhunu göndermesi için şarkı söylemek ve istemek zorunda değil miyiz?
Hı hı. Kesinlikle.
Tanrı'ya ruhunun gelmesine izin ver diye tapınmamıza gerek yok.
Öyle. Çünkü o zaten burada.
Kutsal ruh zaten gelmiş Pentekost gününde ve hala kilisede ve onu terk etmedi.
Evet.
Dünyayı Mesih'in krallığına hazırlamak için gelecek.
Bizim kutsal ruhla dolu olmamız gerek.
Doğru.
Kutsal ruhun liderliği ve meyveleri ihtiyacımız olan şey o bize gönderilmeyecek çünkü zaten burada.
Doğru. Yani şarkılarımızı Rab'be tapınmak için hazırlarken bunu doğru yapmalıyız.
Evet. Doğru.
on üçüncü ayete gelirsek şöyle diyor. Nuh altı yüz bir yaşındayken birinci ayın birinde yeryüzündeki sular kurudu. Nuh geminin üstündeki kapağı kaldırınca toprağın kurumuş olduğunu gördü. İkinci ayın yirmi yedinci günü toprak tümüyle kurumuştu. Tanrı Nuh'a karın, oğulların ve gelinlerinle birlikte gemiden çık dedi. Kendinle birlikte bütün canlıları, kuşları, hayvanları, sürüngenleri de çıkar. Üresinler, verimli olsunlar, yeryüzünde çoğalsınlar. Zaman geldi ve Nuh yenilenmiş bir ülkeye çıkacak. Dışarı çıkıp sokaklarda kimseyi bulamayacak. Yeryüzünde tek bir canlı bulamayacak.
Evet. Evet.
Bu yeni ülkeyi nasıl görüyorsunuz Yusuf kardeş?
Ee, peygamberliğe göre beşinci bölümde Hanok'un söylediklerinde kilisenin görünümü hakkında konuştuk. Tanrı yolunda yürüdü, sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onu yanına almıştı.
Tufan gelmeden önceydi.
Doğru. Gazap bütün dünyaya gelmeden önce beklediğimiz budur. Rab bizi gelecek gazaptan koruyacağına söz verdi. Hanok'ta kilisenin görünümünü görüyoruz. Tanrı'yla yürüdü ve sonunda göğe alınmayla sonuçlandı. Evet.
Tamam.
Nuh tufanda sel sularının içinden geçti ve kurtarıldı.
Kurtarıldı.
Evet. Vahiy yediye ikide şöyle diyor. Sonra gün doğusundan yükselen başka bir melek gördüm. Yaşayan Tanrı'nın mührünü taşıyordu. Karaya, denize zarar vermek için yetki verilen dört meleğe yüksek sesle bağırdı.
Evet.
Biz Tanrımızın kullarını alınlarından mühürleyene kadar karaya, denize ya da ağaçlara zarar vermeyin.
Bir melek.
Mühürlenecekler, mühürlenmiş olanların sayısını işittim. İsrailoğullarının bütün oymaklarından yüz kırk dört bin kişi mühürlenmişti. Vahiy yediye dört. Onlar büyük sıkıntıdan geçecek ve ondan güvenle çıkacak olanlardır. Kim gibi?
Nuh ve oğulları gibi.
Kesinlikle. Hayvanlar bile serbest bırakılacak ve bu da gelecek. Bugünün bölümüne geri dönelim. Sonunda şöyle yazıyor. Dünya durdukça ekin ekmek, biçmek, sıcak, soğuk, yaz, kış, gece, gündüz hep var olacaktır. Pek çok yorumcu bu durumun yeni olduğunu ve tufandan önce olmadığını söylüyor. Çünkü sanki dünya bir sera olmuş gibi o zamanlarda yağmur yağmıyordu.
Sera gibi. Tamam.
Kesinlikle. Evet. Tıpkı sera gibi burada yeni bir şey var. Selden önce dünyayı hayal edemeyiz ve ben de Mesih'in ikinci gelişinden sonra dünyayı hayal edemediğimizi söylemek istiyorum.
Yeşaya altmış beşe on yedide şöyle diyor. Çünkü bakın yeni bir yeryüzü, yeni bir gök yaratmak üzereyim. Geçmiştekiler anılmayacak, akla bile gelmeyecek. Bin yıl Mesih egemenliği döneminde dünyanın koşullarındaki değişimin, insanları dünyanın şeklini hayal edemeyecek hale getireceğini hayal edin. Bugün yaşadığımız mutsuz dünya, insanın yaşadığı inanılmaz ilerlemeden memnun. Fakat aynı zamanda büyüklerin ve düşüklerin özüne, derinliklere kadar inen yıkım ve ahlaki çürümüşlük var. Ve İncil burada, bu konuda hepsi bozulmuştu diyor.
Öyleyse yönetenlerin insanlarına modern ülkeler ve refah hakkında ne vaat ettikleri önemli değildir ya da filozofların hakkında konuştukları. Erdem şehrinin Mesih'in hükümranlığı gelene kadar olma ihtimali yoktur. Mesih'in hükümdarlığı altındaki dünya, Mesih Kral. Kısa bir aradan sonra sorularla birlikteyiz.
Devam edin.
yirmi birinci ayette şöyle diyor. Güzel kokudan hoşnut olan Rab içinden şöyle dedi. İnsanlar yüzünden yeryüzünü bir daha lanetlemeyeceğim. Çünkü insan yüreğindeki eğilimler çocukluğundan beri kötüdür. Şimdi yaptığım gibi bütün canlıları bir daha yok etmeyeceğim. Benim sorum şu. Peki neden tufanın olmasına izin verdi ve insanı yok etmesine rağmen hala insan günah işliyor?
Buyurun Yusuf kardeş.
Aslında Tanrı'nın yedi dağıtım dönemi vardır. Yalnızca bir tane değil. O da onlardan biri işte.
Lütfen bize hatırlatın.
Evet, tamam yapayım. Bahçedeki dağıtım, insan başarısız oldu ve Tanrı'ya itaatsizlik etti. Daha sonra bin altı yüz elli altı yıl boyunca bahçeden vicdanın dağıtılması ve toprak adaletsizlikle dolu olduğundan başarısız oldu. Bütün dünya bozuldu ve bütün insanların niyetleri bozuldu. Sonra yönetimlerin dağıtılması dokuzuncu bölümde başlayacak ve ayrıca göklere uzanacak bir kule inşa etmeyle başarısızlığa uğrayacak Babil Kulesi. Ardından da ataerkilliğin dağıtılması, Tanrı'nın İbrahim'e verdiği söz ve ne yazık ki İsrailler çıkış bölümündeki altın buzağı bölüm otuz iki önünde dans ederken de başarısız olacak. Daha sonra Mozaik yasasının dağıtılması ve insanlığın en kötü günahı, Tanrı'nın oğlunu çarmıha gerdiklerinde yasanın dağıtılmasında gerçekleşti.
Doğru.
Ve yaklaşmakta olan görkemli dağıtım ve ne yazık ki aynı zamanda Mesih'in mutlu saltanatından bin yıl sonra cahil ve aptal isyancılar Mesih'le savaşmak için kutsal şehri kuşatır. Bu da insanın bozulmuşluğunun yüzeysel olmadığını, derin olduğunu göstermektedir. İnsanda hiçbir, hiçbir umut yoktur maalesef.
Sorumluluk verildiğinde bozulmuştur.
Evet, doğru. Ve her şeyi bilen Tanrı bize bu gerçeği göstermek istiyor. Peki bize ne kadar yozlaşmış olduğumuzu göstererek ne demek istiyor? Çok önemli olduğuna inanıyorum. Böylece başka bir umudumuz olmaz. Sadece Tanrı'nın lütfunda oluruz. Böylelikle ondan başkasına değil, sadece ona müteşekkir oluruz. Çünkü Tanrı ve onun lütfu olmasaydı onu göremezdik. Cennette yerimiz olmazdı. Yani sorumluluk karşısında insanın yetersiz kaldığı söylenebilir. Başka bir şey. Su insanın kalbini hiç temizlemez. Kalbi temizleyen tek şey Petrus'un söylemiş olduğu gibi inançtır.
İman etmeleri üzerine yürekleri arındırdı.
Evet. Elçilerin İşleri on beşe dokuzda şunu görürüz. İman etmeleri üzerine yüreklerini arındırdı. Ayrıca İbraniler dokuza on dörtte öyleyse sonsuz ruh aracılığıyla kendini lekesiz olarak Tanrı'ya sunmuş olan Mesih'in kanının diri Tanrı'ya kulluk edebilmemiz için vicdanımızı ölü işlerden temizleyeceği ne kadar daha kesindir. Bu yüzden dünyayı kaplayan selden sonra insanın kalbinin niyeti hala kötüdür.
Önemli bir şey söylediniz. Su temizlemiyor mu?
Su temizlemiyor.
Sadece dışarıdan mı temizliyor?
Evet öyle, sadece dışarıdan temizliyor ama Tanrı yüreğe bakıyor.
Su bunu temizlemiyor mu?
Evet, burada...
Burada kalp, kirlenmiş eller, zihin ve düşünce hakkında konuşuyor.
Ah, evet. Evet öyle. Su ayaklardaki kiri ya da ellerin dış temizliğini sağlar ancak eller kalp tarafından kontrol ediliyor. Bu yüzden suyun kalbe ulaşabileceğini sanmıyorum.
Mesih'in kanı dışında yürek için arındırma yoktur.
Bu çok doğru.
Tamam.
Yeremya on yedi dokuzda okuduğumuzda şöyle der. Yürek her şeyden daha aldatıcıdır, iyileşmez. Onu kim anlayabilir? Aslında güvendiğimiz Tanrı sözü olmadan kalbimizin ne korkunç derecede bozuk ve kirli olduğunu asla hayal edemezdik. Bunu düşünebilmek çok zordur.
yirminci ayette son bir yorum yapmak istiyorum. Nuh, Rab'be bir sunak yaptı. Orada bütün temiz sayılan hayvanlarla kuşlardan yakmalık sunular sundu.
yirmi birinci ayette şöyle diyor, güzel kokudan hoşnut olan Rab içinden şöyle dedi, İnsanlar yüzünden yeryüzünü bir daha lanetlemeyeceğim. Çünkü insan yüreğindeki eğilimler çocukluğundan beri kötüdür. Şimdi yaptığım gibi bütün canlıları bir daha yok etmeyeceğim. Lütfen bu iki ayete yorum yapın. Tanrı hoş kokuyu koklamıyordu çünkü ölü beden sayısı çok fazlaydı. Onlar kaç taneydi? Çok fazla. Tüm dünya ölü bedenlerle doluydu. Tanrı kötü olanı yargıladığı zaman koklamadı. Bu Tanrı'nın kalbini memnun eden şey değil. Ama kendini çarmıhta feda eden Rabbi İsa Mesih'in görüntüsü olan yakmalık sununun hoş kokusunu kokladı. Öyleyse tüm günahkarlar cehenneme gider ve orada kalırsa Tanrı yüceltilmez. Ama Tanrı Mesih öldüğünde yüceltildi ve Mezmur altmış dokuza dörde göre söyleyebildi. Çalmadığım malı nasıl geri verebilirim?
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümümüzün sonuna geldik.
Bugünkü konudan neler öğrendik?
Nuh'un bir gemi yaptığını öğrendik ve onun ruhunun ve ailesinin kurtuluş sebebiydi. Nuh'un Rab'be tapınmak ve ona yaklaşmak için bir sunak yaptığını gördük ve bu Tanrı'nın gerçek yoludur.
Kurtuluş ve tapınma.
Kurtuluş ve tapınma.
Ayad kardeş, ben bugünkü konudan şunu öğrendim. Her birimizin içinde bulunan kuzgun ve güvercini görüyoruz. Kuzgun olan düşmüş doğa ve güvercin olan yeni doğa. Ve bozulmuş dünyada ayağını koyacak yer bulamayan güvercinde kutsal ruhu görüyoruz.
Tamam.
İnsan test edildiğinde ve sınandığında başarısızlığı ve bozulmuşluğu ortaya çıkar. Ancak Tanrı'nın lütfu başarısız olmaz. Çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştir.
Harika, teşekkür ederim.
Rab sizi kutsasın.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Sevgili izleyiciler, İsa'nın ölümüne ve dirilişine dair bu sembolik imgelerle sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bu bölümde geminin yedinci ayın on yedinci gününde Ararat dağlarında dinlenmeye geldiğini duyduk. Gemi o tarihte dinlenmeye geldi. Ayrıca fısıh kuzusunu da hatırladık. on dördüncü günde kurban edildi. Tıpkı on dördüncü günde Mesih'in ölümü ve on yedinci günde Mesih'in dirilişi gibi. Ancak Ararat dağlarının üstünde en yüksek nokta var. En yüksek ve kutsal dağlar. İncil Mesih hakkında şöyle diyor. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin. Tanrı'nın lütfuyla ölümü tadan, yargı sularıyla çarmıhta sular altında kalan Mesih şimdi yüceltildi ve en yüksek yere yükseltildi. Babası ona ben düşmanlarını ayaklarının altında tabure yapacağım güne kadar sağımda otur dedi. Orada tüm yöneticiler ve otoriteler üzerinde babasının tahtına hakim ve oturan o görkemli muzaffer Rab'be aidiz. Mesih'in ölümünü şahsen kendinize alma daveti size uzatılmıştır. Mesih'in dirilişinden, büyüklüğünden, zaferinden ve krallığından faydalanabilirsiniz. Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.